Merhaba. En seçme saçma görüntüler serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde internette yer almış 5 olayı inceleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. İlk olarak Shorts videosu halinde paylaştığımız bir görüntüyle başlıyoruz. İlk başta aklımıza bu ışıkların ne olabileceği sorusu gelmekle birlikte asıl şüphe çeken nokta ise şu. Video ışıklar yaklaşırken neden bitti? İşte bu soruya yanıt bulunduğunda olay kolaylıkla çözülecek. Şimdi size 9 Ağustos 2014 tarihinde Blackpool havaalanında çekilmiş bir görüntüyü izleteyim. Bu uçaklar Kırmızı Oklar olarak bilinen Kraliyet Hava Kuvvetleri Akrobasi takımı. UFO videosu ile akrobasi takımının videosunu yan yana koyduğumuzda her şey çok net ortaya çıkıyor. Birisi akrobasi takımının gösteri videosunun parlaklığını azaltıp sözde UFO videosunu elde etmiş. Los Angeles'ta çekildiği iddia edilen bu görüntülerdeki cismin bir ana gemi olduğu söyleniyor. Peki gerçekten öyle mi? UFO of Interest kanalı yaptığı araştırma sonucunda gerçeği ortaya çıkardı. Cismin yakınında görülen kırmızı üçgen cisim dikkati çekmiş. Görüntünün bir araba içinden çekildiği de düşünülünce bu cisimlerin aracın konsolundaki göstergelerin camdaki bir yansıması olma ihtimali daha yüksek hale geliyor. Yapılan araştırma sonunda araç bulunuyor ve göstergeler karşılaştırılıyor.
2021 yılında Devon, İngiltere'de bir öğrenci 10 saniyeliğine gördüğü bir UFO'nun fotoğrafını çekmiş. 10 saniye gibi kısa bir sürede yakalaması gerçekten büyük bir şans olmuş. Ama fotoğrafta görülen şey gerçekten bir UFO mu? Elbette hayır. Aslında bütün gizem bu görüntünün bir profesyonel fotoğrafçı tarafından çekilen net versiyonunu bulunca kayboluyor. Cisim aslında önüne bulut geçmiş olan güneşten başkası değil. Şimdi ise Çin'den gelen bir görüntüyü izleyeceğiz. Evet, gökyüzü neden kırmızı olabilir? Yeni bir felaket senaryosu mu duyacağız yoksa? Tabii ki hayır. Gemiler balık yakalamak için kırmızı ışık kullanırlar. Bu ışıklar da gökyüzüne yansıyınca bu görüntü oluşmaktadır. Yine Çin'de görüntülenen bir başka fotoğrafta sıra. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gollum benzeri bir yaratık mı bu acaba? İşin aslı bu yaratığın kostüm giymiş insan olması ve bu fotoğrafların da Guild Wars 2 isimli bir oyunun reklamı için çekilmiş olması. Evet, yine bir videonun sonuna geldik. En saçma seçmeler video serisinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.